Merhaba arkadaşlar. Hicri yıl içerisinde Rebiülevvel ayının 12. gecesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşrif tarihidir. Her sene bugünü Mevlüt Kandili olarak ihya ediyoruz. Sevgili Peygamberimizin doğumu sıradan bir insanın dünyaya gelişi olayı değildir arkadaşlar. Gerçekten de kutlanmayı sonuna kadar hak eden önemli bir anlamı içermektedir. Hz. İsa Aleyhisselam'ın göğe yükselme tarihi olan miladi 33. yıldan sevgili Peygamberimize peygamberliğin verildiği 610 yılına kadar arada geçen yaklaşık 580 yıllık döneme Fetret Devri denir. Bu zaman zarfında insanlığa Allah tarafından herhangi bir peygamber gönderilmemiştir. İnsanlık manevi olarak bir nevi karanlığa gömülmüştür. Akla kara, doğru ile yalan, imanla küfür birbirine girmiştir. Ancak çok az ve seçkin bir kısım insanlar tüm zorluklara rağmen hak yolda gidebilmişlerdir. 10 sene kadar önce İstanbul Dolmabahçe Sarayı'na gitmiştim arkadaşlar. İçeri girince kendim dolaşmak istedim. Unutmam, efendim rehber eşliğinde geziyorsunuz demişlerdi. Gezinin sonunda bende oluşan kanaat rehber eşliğinde gezmenin çok isabetli olduğuydu. Çünkü 285 odası ve 43 salonu olan o devasa yapı içerisinde ben kaybolup gidebilirdim. Daha da önemlisi bazı yerlerde o kadar eşsiz malzemeler kullanıldığını ve sarayda bir kısım fevkalade mimari özellikler olduğunu ben ancak o rehberin anlatmasıyla öğrenebilmiştim. Diğer türlü herhalde saray içerisinde amaçsızca avare avare dolanırdım diye düşünüyorum. İşte peygamberler de Dolmabahçe Sarayı'na bedel şu üzerinde yaşadığımız dünya sarayının ve hatta kainat sarayının rehberleri konumundadırlar. 250 dönüm üzerine kurulu olan Dolmabahçe Sarayı yüz ölçümü olarak arkadaşlar Türkiye'nin tam 3 milyonda biri kadar yer tutuyor. Devasa dünyayı ondan trilyonlar kat daha büyük uzayı düşündüğümüz zaman bir pusula, bir rehber olmadan insanın bu baş döndürücü büyüklük içinde kaybolup gitmemesi açıkça çok mümkün gözükmüyor. İşte biz insanları içinde yaşadığımız uçsuz bucaksız evrende başıboşluktan, amaçsızca yaşamaktan alıkoyarak bizim için pusula görevini görenler ve rehberlik yaparak bize doğru yolu gösterenler peygamberlerdir. Bu peygamberlerin en büyüğü de yaklaşık 600 yıllık manevi karanlık döneminden sonra gelen ve daha önce gelmiş bulunan tüm peygamberlerin en büyüğü ve sonuncusu olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. O mübarek zat Aleyhisselatü Vesselam getirdiği nur ile kainatın çehresini değiştirmiştir. Her şeyin tesadüfe dayalı, başıboş ve rastgele meydana geldiği düşünülürken, insanın ölümle birlikte yok olup gittiği zannedilirken o zat Aleyhisselatü Vesselam bunun böyle olmadığını bize ders vermiştir. Her şey Allah Teala'nın ilim, irade ve kudreti altında ve bir düzen dahilinde meydana gelmektedir. Tesadüfe tesadüf etmek imkansızdır. İnsan bu dünyada başıboş olmayıp çok önemli vazifeleri olduğu gibi şu dünyadaki misafirliği bittikten sonra ebedi bir mükafat yeri olan cennet onu beklemektedir. Bu müjdeleri bize getiren sevgili peygamberimizdir. Bizleri getirdiği müjde ile başıboşluk ve değersizlikten, yokluğun derelerine yuvarlanmaktan kurtaran o zata sonsuz Salatu selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.